Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber biliyorsunuz ki PKXD'ye yeni bir pet güncellemesi geldi. Bunu inceleyeceğiz. Lafı fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar dekor olarak biraz güzel yapmışlar. Yani çok şey fark etmemiş ama mesela bulutların içinde pati falan yapmışlar. Onlar bayağı tatlı olmuş. Benim en çok merak ettiklerimden ise paketler tabii ki de. Bakıyorum unicorn evi falan gelmiş parayla. Evet, yine bir sürpriz kutumuz var. İçinden kız kıyafeti çıkıyor. Daha sonrasından diğer kıyafetlerle gerçek parayla satın alınıyor. Bu ayakkabılar çok tatlı. Elmasım olunca direkt alacağım onlardan. Sonra yeni petler gelmiş. Evet. Gayet de güzel petler. Bu tek kişilik bir tişört. Yani iyi. Mesela bu parayla gelmemiş. Bu altınla gelmiş arkadaşlar. Bu güzel. Alınır yani. Altı iniyorum. Eski güncellemelerden gelen bazı paketler var tabi. Atıyorum mesela Dread Boy'un kıyafeti falan gelmiş burada. Bu kaykay paketleri mesela indirime girmiş arkadaşlar. Sonra diğer güncellemelerin petleri tekrardan gelmiş. Bayağı güzeller. Altı ineyim. Yani pet poplar indirime girmiş. Yani bu kadar. Şimdi ise arkadaşlar unicorn evinin içine yazacağım. Bodrum katı gibi bir yer var, yani alt katı. Güzel. Yani çok da muhteşem değil ama yine de güzel. Şimdi yukarı kata gidelim. İki katlı bu arada. Odaları var. Yani bu kadardı bu da. Biliyorsunuz ki artık petlerimizi büyütmenin çok daha kolay bir yolu var. Buradan istediğiniz peti büyütebiliyorsunuz. Elmasla da alınıyor. Reklam da izleyebilirsiniz. Ben yanlışlıkla 4 seviyelik 2019 gri kedime, gri kedi değildi sanırım. İşte bunu büyüttüm arkadaşlar. Bakın. Görüyorsunuz. Yine falan olmuyor. Neyse.
Yüzüm her şeyi görmüşsün yine, umutlarını
Şimdi yeni pet pulvar açalım. Evet, yeni güncellemenin yeni petleri arkadaşlar. Yani birçoğumuz yan hesaplardan açıp alırız yani, elmaslarımız boşa gitmesin. Şimdi yeni oyunu oynayacağım. Bunun yani Crazy Run'ın sadece pet'e binip oynadığınızı düşünün. Sadece öyle zaten. Yani güzel bir oyun aslında.
Evet, yine PKXD'nin klasik her zaman getirdi. Ya, oyunu oynayacağım. Bu babamın üstünden geçme oyunu. Hayır ya. Neyse ki sonuna geldim.
Bombastic side eye.
Evet arkadaşlar, bugünün videom bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.